Atatürk
Atatürk değil bu. Ne görüyorsunuz? Bir bakın bakalım.
Mehmet. Bir insan.
Gazi, Gazi.
Yaralıyı taşıyor, yaralıyı taşıyor.
Gazi.
Yaralıyı taşıyor.
Şeyde.
Farklı bir şey gören var mı?
Evet, kolu.
Kolu yok.
Bravo hocam. İşte bakıyorsunuz, görmüyorsunuz bakın. Anlatmak istediğim şey bu.
Hocam güneşten göremiyor.
Hayır. Hocam da güneşten nasıl görüyor? Çetmili Kara Ali Çavuş. Yemen gazisidir, kolu yoktur. Kurtuluş Savaşı'na katıldığında, daha doğrusu evden ayrıldığında aradan on bir yıl geçmiştir. Oğlu alay sancaktarı Onbaşı Mehmet on bir yıldır babasını görmemiş. yirmi dokuz Ağustos akşamı Mehmet buraya gelir. Babasını arar. Babası elinde bir etli ekmek akşam karavanasını yemektedir. Karşılaşırlar. Ben babamı arıyorum. Konya Çetmi köyünden geldim. O da ben de Konya Çetmiliyim. Senin baban kim deyince Çetmili Kara Ali Çavuş verdi. Ve Kara Ali Çavuş sen benim oğlumsun der. Orada öyle bir sarılırlar, öyle bir ağlarlar ki buradaki bütün tümenler bunlara ağlar. Tek koluyla oğlunu sıkı sıkı sarar, uzun uzun ağlar. Ertesi günkü otuz Ağustos Dumlupınar Meydan Muharebesi'nde Çetmili Kara Ali Çavuş vurulur. Vurulduğunda oğlu onu koşarak kucağına alır. Oğluyla helalleşir ve cebindeki vasiyeti oğluna verir. Daha doğrusu oğlu cebinden alır ve oğlunun kollarında şehit düşer. Oğlu vasiyette kendisinin vatan için can verdiğini, onun eve dönüp evdekilere bakmasını vasiyet etmiştir Çetmili Kara Ali Çavuş. Ama oğlu vatan için can vermekten geri çekinmemiş ve İzmir'e giren ilk birlik arasında can vermiştir. Oğlunun cebinden çıkan bir şiir var. Yaşlı anam oğul diye ağlarken yeşil yurda düşman avı çalmasın. Altın ırmak şırıl şırıl akarken ocağıma düşman ateş salmasın. Malım mülküm helal olsun millete, canım kurban olsun ulu devlete. Katlanırsam eğer ben bu zillete, yere batsın soyum sopum kalmasın. Düşmanlarımı öne katıp sürmezsem, defterini birer birer dürmezsem, öç alarak muradıma ermezsem, kıblem Kabe dinim İslam olmasın. Yalın kılıç düşmanıma çalmazsam, bir başına ordusuna dalmazsam, güzel İzmir eğer seni almazsam, leşim koksun kara toprak almasın diyor. Öğrencilere anlatacaklarımız bu kadar. Turumuz sona erdi. İstediğiniz gibi fotoğraf çekip gezip tozabilirsiniz ama öncesinde bir toplu fotoğraf alalım.
Şur, şuradan bir fotoğraf alalım topluca.